Mehmet Nizam'la Kıbrıs Türk çiftçilerin önemini konuştuk. İyi seyirler.
Efendim Kıbrıs programlarımızda Kıbrıs'ın doğal güzelliklerine, iklimine, coğrafyasına sıklıkla yer veriyoruz. Bugünse Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği üzere milletin efendisi olan köylünün, çiftçinin neler yaptığına değineceğiz. Bunun için de bize bugün bütün bilgileri Kıbrıs Türk Çiftçileri Birliği Genel Başkanı Mehmet Nizam verecek. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sizleri sormalı.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz bizlere kapılarınızı açtığınız için. Bayağı da iş temponuz vardı. Zaman ayırdınız. Şimdi 1943'ten beri kurulan bir birlikten bahsediyoruz. Dilerseniz hikayenin geri kalan kısmını sizden dinleyelim ve böyle başlayalım röportajımıza.
1941'de faaliyete geçmeye çalışıldığı, Rumlarla birlikte olan bir birliğin sürdürüldüğü zamandı o zaman. Sonra kendi aralarında olan anlaşmazlıktan sonra 1943'te gerçek hayata ve kayıtlara geçmiştir. Tabii ki bu kayıtlara geçilirken <clears throat> 1943'te bütün sivil toplum örgütlerine kontak eden tek sivil toplum örgütü olduğu için ön planda tutulan bir birlikti. Bugünlere taşıdık. Tabii taşırken gerek tarihi gerekse de 1943'te yapılan tüm etkinlikleri de birlikte taşıdık. Tabii ki bunun hem onurunu hem de gururunu taşıyoruz şu an.
Tabii baktığımız zaman toprak demek zaten memleket demek. Bunun için verilen bir uğraş var. Bunun yanı sıra da mücadele ettiğiniz sorunlar var. Özellikle de Kıbrıs'ın su sorunu çok ön planda. Bununla ilgili de gerekli çalışmalar sanıyorum ki yapılıyor.
Evet, Kıbrıs'taki en büyük sıkıntı zaten topraklarımızın verimliliği değildir. Topraklarımızın susuz kalmasıdır. Bu da kuraklık, işte küresel ısınmaya maruz kalması. Tabii ki biliyorsunuz az yağmurda bu üretimi yapıyoruz biz. Tabii ki Türkiye'den gelen suyun çok büyük bir faktörü vardır ve Türkiye'den su geldikten sonra insan yaşantısı da gözle görülür bir derecede rahatlamış bulunmaktadır.
Evet.
Çünkü daha önceden evlerimizde de banyo yapacak, çamaşır, bulaşık yıkayacak su bulamazdık, zorlanırdık, taşımacılıkla yapardık. Bugün bakıyorum ki musluğumuzu açtığımızda suyumuz akıyor.
Evet.
Bu da bizim için büyük bir faktördür aslında. İnşallah da bundan sonraki de tarımda da böyle Musluğumuzu değil de vanamızı açıp sularız şeylerimizi, ürünlerimizi.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Mehmet Bey. Başarılarınızın devamı diliyoruz İş Dünyası programı olarak.
Bizler teşekkür ederiz sizlere. Bizleri de ziyaret ettiğiniz için, bu gibi programda bizler de yer aldığımız için sizlere ayrıca bir teşekkür ederim.
Peki efendim. Evet sevgili izleyicilerimiz, Kıbrıs Türk Çiftçileri Birliği Genel Başkanı Mehmet Nizam'la birlikte Kıbrıs'ın tarımını konuştuk. Kendisine teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.